Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikteyim yeni bir tarifle. Bugün sizlere yaş nane nasıl kurutulur, nasıl kuru nane elde edilir, evde nasıl doğal kuru nane hazırlanır bunu göstermek istedim. Sizler de mutlaka kuru naneyi seviyorsunuzdur. Evinizde mutlaka kullanıyorsunuzdur. Her yemeğimize katılan bir baharatımız. Onun için evde nasıl hazırlanır onu göstereceğim sizlere. Bu arada bu kuru nanelerimi ben kurutmadım. Komşumun annesi hem kendisine hem kızlarına kuruturken beni de unutmamış. Sağ olsun, Allah razı olsun kendisinden Havva ablacığım. Ee, bana da verdi bu şekilde. Gördüğünüz gibi ben de sizlere fikir olsun diyerekten göstermek istedim. Havva ablama teşekkür ediyorum. Allah kendisinden razı olsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kuru nanelerimiz şöyle tel tel, şöyle göstereyim yakından. Evet. Böyle dalıyla kurutmuş Havva ablam sağ olsun. Daha öncesinde de şöyle annemden getirip kuru naneyi ve kendi saksımda yetiştirdiğim kuru naneden yapmıştım. Onu da şöyle göstereyim. Hemen ağzını açıp da. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu da nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Sizler de kendiniz yapabilirsiniz. Kesinlikle kuru nane almanıza hiç gerek yok ve mis gibi kokuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrar. Evet, şimdi nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. Bu arada Umut da yanımda. Ben de merhaba demek istiyorum diyor. <laughs> Yine her zamanki gibi kamerayı seviyor bizim Umut.
Bay bay.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım kuru nanelerimizi ikimiz beraber yapalım, olur mu?
Benim de. Olur.
Tamam, öyle basmama, dökülür aşkım. Zaten masaya biraz döküldü. Şöyle bir tane derin kabım var.
Benim için.
Şöyle leğenim. Şöyle göstereyim bir saniye aşkım. Hemen bir tanesini şöyle alıyorum elime. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle asılarak bir saniye aşkım.
Ben yapacağım bir. Ben de.
Şöyle sıyırıyorum içine. Bu arada e, kuru nanelerinizi yıkadıktan sonra bol su ile gazetenin üzerinde veya sofra bezinin üzerinde gölge bir yerde kurutursanız bu şekilde yemyeşil olur arkadaşlar. Yoksa güneşte kurutursanız kahverengileşir. Rengi kahverengiye döner. Aynen şu şekilde sadece yaprak kısımlarını alıyorum. Birazdan da şöyle burada leğenimi yine hazırladım. Süt süzgecinden geçireceğim şöyle. Bununla eleyeceğim ve şöyle kaşıkla kavanozlarıma dolduracağım. Şöyle küçük kavanozlarım var. Şöyle göstereyim.
Evet. Bu kavanozlarıma dolduracağım. Evet, Umut başladı bile <laughs> yapmaya.
Çünkü sen yaptın ya, çok güzeldi çıkartman.
Tamam, sen de çıkart hadi bakalım. Evet, bu şekilde aşağıya asılıyorsun. Leğenin içine ama, tamam mı aşkım? Tarhana çorbasının olmazsa olmazı. Evet, hepsini bu şekilde biz hazırlayıp gelelim Umut'la. Değil mi Umut?
Evet.
Evet, şöyle nanemizi görmüş olduğunuz gibi hazırladık. Umut'la beraber. Umut dayanamadı. Şöyle biraz da ovaladı. Değil mi Umut?
Evet.
Şimdi bunları ezip süt süzgecinden geçireceğiz.
Yine.
Şurada da sapları var. Bunları da atıyoruz. Dilerseniz kaynatıp içebilirsiniz. Üzerine limon sıkıp ada çayı gibi kullanabilirsiniz. Değerlendirmek isterseniz eğer. Evet, Umut yine başladı.
Ezeyim mi?
Ezebilirsin artık. Gösterdik arkadaşlara. Tamam, şimdi ovalayacağız böyle. Sonrasında süt süzgecinden geçireceğiz. Tamam.
Tamam. Or-
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde incelttik. Şimdi de şöyle süt süzgecinden geçireceğim. Şöyle kaşık yardımıyla alıyorum. Şöyle alt tarafa geçiyor gördüğünüz gibi şöyle. Evet, bu şekilde eliyoruz. Yine bu şekilde kalın kalırsa, şöyle geçmezse eleğimizden, şöyle elimizle ovalayabiliriz. Tamamen inceltebiliriz. Evet, bu şekilde hepsini eleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde süt süzgecinden geçirdim. Şöyle incecik oldu gördüğünüz gibi. Şimdi kavanoza dolduracağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi nanelerimi kavanoza koydum ve ağzını kapattım. Sizler de yaparsanız şimdiden afiyet olsun canlarım. Evet, bugünlük de bizden bu kadar olsun. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.